Bu atölyeyle aslında yapmayı amaçladığım şey, homeopati ile ilgili internette çeşitli kaynaklardan pek çok bilgi bulabilirsiniz. Mesela benzer benzeri tedavi eder, bütüncül yaklaşım gibi. Bunların ne olduğunu anlatmak istiyorum. Bir de bana göre homeopati ile ilgili son derece modern bir yaklaşım olan bir postür olarak hastalık konseptini size anlatmak istiyorum. Bu atölyeyi izlediğinizde kendi kendinize homeopatik remediler alabiliyor olmayacaksınız. Çünkü homeopati gayet ciddi bir süreç ve bir homeopat gerektiriyor. Bir homeopatla devam etmeyi gerektiriyor. Fakat kendi tedavinize, eğer homeopatik tedavi alıyorsanız, ışık tutacak videolar bunlar. Ya da homeopati tedavisi almak istiyorsanız homeopati size ne verebilir? Bunu anlatacak videolar. Ve en önemsediğim video da aslında en çok anlatmak istediğim şey, homeopati almasak bile nasıl iyileşebiliriz? Homeopatik anlayışta sadece homeopatik tedavi alarak değil, bu zihninize bu anlayışı da aslında yerleştirerek iyileşmeye başlatabilirsiniz. Özellikle bunu anlatmayı istiyorum size. Umarım çok keyifle izlersiniz ve çok işinize yarar videolar. Sorularınız olursa bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.